Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Bugün
Yanımda gene Muhammed var.
Eymen Brawl Stars gireceğiz.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Brawl Okey oynayacağız. Muhammed'i bekliyoruz şu an. Muhammed oyuna girdi. Arkadaşlar bugün fazla tur atmayı düşünüyoruz. O yüzden biraz hızlı olacağız. İlk turumuz başladı.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar rakiplerimiz bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi oyuna girdik. Bulunmaktayız.
İnternet kasıyor.
Vur ileri.
Eymen
Vur vur. Vur gitsin, yanımızdaki eleman çıksın.
İnternet çekmiyor.
Arkadaşlar adamlar geliyorlar, atamadılar Allah'tan.
Ben musun? Aa gol.
Arkadaşlar yedik. Arkadaşlar iki yiyeceğiz sanırım.
Çok hızlı başlamış oldu.
Böyle giderse iki yiyeceğiz.
Evet. Adam bu kadar ne kadar iyi oynuyor lan. Hayır, karakterimden.
Arkadaşlar ilk turda yeniliyoruz, görüyorsunuz. Çok fazla hata yaptık. Ve yenildik.
O, o diğer, o diğer yüzünden.
Ar-
Bekle ben bir şey alayım. İstediğim kadar. Adam akıllı oynayacağım. Ne adam akıllı? Mortis alıyorum lan ben.
Arkadaşlar Muhammed Mortis aldı. Ben de Draco'yu alıp geliyoruz. Arkadaşlar iyi.
Evet. Oyuna giriş yaptık.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi oyunlar dilerim.
Bakın o, bugün de, bugün de o kadar fazla kanal evet, video atıyoruz ki.
İlk golü yedik. yüzde yüz eminim. Arkadaşlar yemedik.
Yemedik. Yemedik.
Benim oyun çok pis kasmaya başladı. Zor zor hareket ediyorum.
Lan bana koyuyorum.
Ah, Surge geldi. Geçirme geçirme geçirme. Heh, tamam, tuttu tuttu.
Kes kes kes.
Hayır. Gol.
Arkadaşlar golü yedik. Görüyorsunuz. Geliyorlar.
Kaleye geçiyorum ya.
Açıyı kapatsanıza. Adam atacak. Vur ileri, vur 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 vur.
Atamadı.
Defans çalıma mı girilir?
Ben vur.
Vurdum ben.
Kaybedeceğiz abi.
Çok pis kaybedeceğiz. Vur. Helal arkadaşlar, Yusuf Muhammed attı.
Abone olun lan. Evet.
Arkadaşlar ikinci attı. Çok şansa bala bir gol. Biz de anlayamadık bu golü.
Bana bak.
Ama arkadaşlar bir gol de yiyorduk az kalsın.
Gelmedi. Aa bekle buradan gelecekler.
Dalıyor.
Biz yendik. Vur vur.
Vurdum. Ya melodi çalmasa.
Tamam. Gol.
Ve maç bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz ilk turdan, ilk değil ikinci turdan pardon yendik. Draco'yla.
Oğlum Melodi ne yaptı lan? İki gol de yaptı.
Ne?
İki gol de yaptı. Melodi ne yaptı? Erik Dalı oynadı.
İki gol de Muhammed'den cidden.
Neyse Hasan beş.
Hemen arkadaşlar hediyelerimizi alalım. ellide efsane veriyordu. Evet.
Eymen.
Ne?
Abi, biraz ka e, Piper açacağım, az kaldı.
Okey.
iki yüz elli.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Piper açacak Muhammed. Şimdi yeni tura girdik.
Ya bak, burası Supercell bana önceden verdiydi o sekizde. Ben sonra Piper'la oynuyordum. Bana önceden vermedi.
Ben ben de Piper var hala.
En son verecekleri sonradan verdi. Anam.
Reis internet çok kötü gitti ya.
Vermiyor işte. Bu.
İnternet çok kötü gitti.
Anladım.
Anam.
Ver bana, ver bana. Canın yok. Sanki girecek.
Anam. Sokacağım seni o demir yoluna ha.
Koşun lan.
İnternet gitti.
Sal bana, sal bana, sal bana. Senin canın yok. Ne yapıyorsun? Çıkarttım. Ya ben olmasam var ya. Reis internetim çok kötü şu anda. Bu turdan sonra ben çıkacağım. İnternetim hiç yok.
Farklı olur.
Ya reis boş kale veriyor.
Ya
Gidin şunu.
Aa, kendi kalemi gidiyor. Ay.
Atın hadi. Reis topu alırsın, at bari.
Oldu.
Attı sonunda.
Lan.
Ve bitti.
Yes. Herkesin bir golü var.
Arkadaşlar internetim kasmama rağmen kazandık. Bundan sonra bir tur daha atacağız. Arkadaşlar sizin için bir kere de Max gireceğim.
O kadar.
Bir tane G kutusu girek mi?
Ya yok ya.
Gel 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 bir tur girek.
Aman ya.
<coughs> Arkadaşlar elmas kapmaca. Ne seçeceğiz?
Hadi uygun bir şey seçeceğim.
Aldım Spike.
Ben alacaktım ama neyse.
Mortis bu arada gram bence uygun değil. Bence en iyisi Spike, Dynamike, Colt.
Ben mis gibi uygun.
Burada en iyisi Spike, Dynamike, Colt, bir de efsane olarak Amber vardır. Belki varsa Draco. Ama o da iyi oynayanlar için.
Belki de koydu bence.
Reis internet o kadar kötü ki düz yolda yürüyemiyorum artık.
Ya oğlum, internet bağlantısı yüzünden gidemiyorum ben. Arkadaşlar, siz de gördünüz. Başta internet bağlantısı verdi. Şimdi yeniden.
Aa,
Arkadaşlar, şu internet bağlantısı sağ olsun. elli tane hata verdi ya.
git lan öl, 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 öl.
Almadan gelmeyin.
Çünkü bizim daha fazla.
Dalsanıza.
Ben sizi koruyorum.
Ben sizi koruyorum dedi. Kendin ölüyorsun.
Ya.
Ya Muhammed, bütün her şeyin. Al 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 al. Bir tane koş al.
Biliyorum abi.
Ama bak sakın geldiler.
Ama ya git.
Benimkileri al, benimkileri al, benimkileri al. Kestiler beni orada ya. Siz kaçın, hadi hadi on bir. Ya reis, şu Jesse var ya, rakibi oynuyor ya.
Ne ya? Her diyeceksin ya, mükemmel.
Aha. Hepsinin yirmi üç olacaklar. yirmi üç oldu adamlar. Ne anlatıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'taki bu turumuz, son turumuz böyleydi. Görüşmek üzere. Bay bay.